Makineyi böyle tertemiz oldu, iyi oldu.
Arkadaşlar tekrar hayırlı günler olsun. Vallahi güldür güldür her yeri yıkıyoruz. Evin öyle tertemiz oldu. Çamaşır makinemiz bile örümcek olmuş merdiven altında. Ha. Kaba pisliğini yapıyoruz tabii şu anda. İnceliğini ta bugün hep bitiremiyoruz herhalde, yetiştiremeyiz.
Buraya gidiyoruz, süpürgen, süpürgen.
Arkadaşlar ha, yanlış anlamayın. Bizim bu suyumuz ıslah suyu değil. Kızılırmak suyu. Motoru açtık, motordan e, attırıyoruz suyu. Başka türlü bu evin uyu yıkanmazdı. İyi ki de motorumuz, su motorumuz var. Yoksa terk suyuna olacak gibi değilmiş, çok batmış her yer. Her taraf tertemiz oldu. Şimdi makinenin üzerine örtmüşüz naylonu. Hep örümcek olmuş. Bu Kızılırmak suyu. Motoru güzel atıyor, güldür güldür. Evin öyle yıkamaya iyi oluyor Kızılırmak suyu. Bahçelere sulamak.
Taş gelmiş bak, bak, tahta gelmiş oraya.
Ha, ben de orası çekmiyor diye.
Tahta gelmiş yani tahta. Yoksa çekmez olur mu?
Güldür güldür çekiyor. İyi ki de bu zamanında bu şeyleri koymuşsun ha, bu delikleri, buralar suyu çekiyor bak.
Usta işi, usta. Bu iş, bu iş usta işi.
Vallahi canlarım geldik daha nefes almadan, eve çıkmadan temizliğe başladık. Suyumuz da çok güzel akıyor. Gerçekten de buz gibi. Soğukta suyu, sıcakta suyunu oynamak güzel oluyor.
Ta evin altı duruyor. Evin altına girmedik. Sadece. Şimdi sıra oraya geldi. Oraya da temizleriz şimdi. Tertemiz yaparız. Onları çekelim. Bu şekilde suyuna yıkıyoruz camları. Hemen giriştik içeri girmeden, yoksa acayip örümcek bağlamış. Her tarafı. Hemen içinde ben temizleyeceğim şimdi. Dışı eşime ait, içi bana ait. <laughs> Aşağılarda süpürelim buralar yerleri. Ama bu asma baksana taşıyamamış, yıkılmış.
Yıkılır şimdi. Onlar hep hallolacak, hepsi hallolacak, hepsi düzelecek onlar.
Fişneye bak, fişne. Ve alttan giremiyor. Fişne de çok güzel fişne var.
Evet.
Kurtlanmadıysa.
Ya mutlanmaz daha bir şey oğlum ya.
Kık. Ne yapıyorsunuz orada? Çok mu yandırı sıcakta? Bu bardak eltimin tavukları herhalde. Bahçeye koymuşlar ama hep yanmış zavallı bunlar sıcaktan. Ağızlarını açmışlar. Arkadaşlarım küçük minik evimi size göstereyim ben. <laughs> Şu anda dışarıdan camlarını temizledik. İçeriler kaldı. Şu anda perdeleri falan yukarı kaldırdık canlarım. Güneşlikleri şu şekilde çok kaldırdık. Şimdi eşim daha işi bitmedi dışarıda. Şimdi içeriden de ben sileceğim, temizleyeceğim. O fırçayla temizliyor dışarıdan. Allah'ım bir örümcek olmuş, bir örümcek olmuş. Kapıdan daha içeri eşyaları atmadan araba, eşyalar da arabanın içinde. Bu şekilde. Dışarılar bu şekilde daha canlarım daha toparlayamadık. Merdiven aşağı. İşte böyle biraz temizledik merdiven başlarına.
Şeyi çıkartmamız lazım ha.
Teli çekin, burada çok sinek oluyor. Bizim burada kara sinek, sivrisinek meşhur. Çok yani. Şu anda evin içini göstereyim. Bizim ev zaten iki, bir artı bir canlarım. Şöyle bir de küçük masam var. Tabii ki ikisine de gelmedim. Evim ocağım her şeyim batmış. Örümcek olmuş. Süpürgelerim ortada. Çok yoruldum ama. Nefes almadık. Hemen temizliğe başladık. Yoksa yatamazdık bu akşam burada. Küçük de mutfağım var böyle. Hem oturma odası hem mutfak, ikisi bir arada. Burası kontu evi tabii. Tavanlardan anlarsınız. İki oda. Şuraya bir küçük tuvaleti var ama onun önüne giderken malzeme yığmıştım. Önünü açacağım.
Canlarım bu şekilde. Bir de temizlik temizleyince de gösteririm halini. Evin için temizlik. Bir oda da burada var. Küçük oda işte. Burası oturma odamız. Böyle konte evimiz canım. Bu da kışın tabii ki soba geldiğimiz zaman soba yakıyorduk. O hastalık dönemlerde biz burada kaldık zaten. Bir tane de o seneden beri gelemedik buraya. Böyle her taraf dağınık. Bir şekilde televizyonumuzu da kapattıydık giderken. Onların hepsini halledeceğiz. Toparlayacağız evimizi, ocağımızı. Burası da küçücük bir yatak odam işte. Böyle bu kadar. Şurada da bir küçük bir banyom var canlarım. Buradan da dışarı. Çiçeklerim çok güzel açmış. Çiçeklerime bayıldım gerçekten de ya. Bu hatim çiçekleri her renkten dikmiştim. Hepsi tutmuş. Beyazıydı, kırmızıydı. Ama dolmasını yapacağım gerçekten toplayıp da. Bir sene yaptık yedik, şifaymış bu. Asmalarım coşmuş. Yaprakları. Toplayabilirsem kışa iki poşet atarım dolaba. İnşallah Allah nasip eder. Ama ottan batmış bahçemiz yani gelinecek. Ben asla giremem şu anda. Yılan mılan olabilir. Bizim burada yılan çok oluyor. Asla giremem canlarım. Bu şekilde. Şu tarafta gö- görebilir misiniz bilmiyorum ama çeltik tarlası, pirinç tarlası şu tarafta ekmişler. Yeni bitmiş daha. Daha yeni yeşillenmiş. Öyle canım. Bir ufak tefek bir konte evimiz var. Burada bize, bu da yetiyor bize burada. Şimdilik. Şimdi ben bunları buraları temizleyeceğim. Temizlenince de inşallah size göstermeye nasip olur. Şu anda her taraf çok kötü, çok dağınık. Berbat içinde, toz içinde, örümcek içinde. Bu toz da nereden gelmiş ben anlamadım. Çok sıcak şu anda. Bir sıcak bir sıcak. Konte evi çok sıcak oluyor gerçekten de. Evde piştim şu anda. Acayip canlarım. Bu şekilde canlarım. İnşallah temizleyince temizlemiş halinde gösteririm. Ben şimdi camları silmeye başlayacağım. Ayağıma şavlarımı falan taktım. Hoşça kalın. Hayırlı günler olsun hepinize.